Yorgun köpek geldi. Ne oldu, ne bu surat dedim. Uykuyla kavga ettim. dokuz saat istiyor, bu çok fazla diyor. E ne bekliyorsun dedim. Ben onunla görüşmek istemiyorum abi diyor. Zaten ölüme de çok benziyor. Öyle boş boş duracakmışım. Gözlerimi kapayacakmışım. Bana iyi gelecekmiş. Bana iyi gelen şeyi ben hatırlarım abi. Gözümü bir açıyorum, aynı yerden devam. Lan madem bir işe yaramayacak, niye aldın benim dokuz saatimi diyor. Aslında haklı. Ama diyorum yorgun köpek, uyku olmasa sen ne yapacaksın bu dokuz saatte? Bilmiyorum abi diyor. Belki biraz koşardım. <laughs> Ya, yorgun köpek, Allah aşkına ne koşması? dokuz saat yemek arayacağına açlığını unutuyorsun işte. Sırf bu yüzden her gün uykuyla buluşuyorsun oğlum sen. Yatıyor.